Akut lenfoblastik lösemiden şüphelenildiğinde ilk bakılacak test tam kan sayımı adı verilen testtir. Tam kan sayımında hemoglobin değerinin düşük olması, WBC diye gösterilen lökositlerin, akyuvarların düşük ya da yüksek olması, trombosit adı verilen PLT diye gösterilen hücrelerin düşük olması tanı konusunda bizi şüphelendirir. Böyle bir durumda hemen periferik yayma dediğimiz kanın mikroskopik incelemesi yapılır. Burada lenfoblast adı verilen hücrelerin görülmesi zaten tanı konusunda oldukça bizi destekler. Ama görülmese de bulgu ve belirtiler ve kan sayımındaki bulgular akut lenfoblastik lösemiyi destekliyorsa mutlaka ve mutlaka kemik iliği biyopsi yapılmalıdır. Kemik iliği biyopside lenfoblast adı verilen hücrelerin %20'nin üzerinde olması tanıyı koydurur. Kemik iliği biyopsi esnasında yaptığımız genetik incelemeler, akım sitometri adı verilen bu hücrelerin kimlik belirteçlerini gösteren testler de tanı konusunda bize yardımcı olmaktadır.